Ben Timur Tanyer.
Ben Yusuf Ulufer.
3 Boyutlu Dünya programında yeniden birlikteyiz. Daha önce geçen programlarımızda 3 boyutlu teknolojilerin nasıl, nerede başladığından, hatta teknolojinin nerede başladığından bahsetmiştik. Daha mağara devrindeki ilk insanların resim yapmasından sonraki sanayi devrimiyle oluşan teknik araçlardan bahsettik, zootroplardan, praksinoskoplardan ve tabii zamanda biraz arada sıçramalar yaparak senin 3 boyutlu grafik animasyon mesleğinin nasıl başladığını, ilk defa neyin 3 boyutlu grafiğinin yapıldığından söz ettik. Ed Catmull'un kendi elini yapmasından bahsetmiştik. Yine aynı formatta bu bölümde de biraz tarihçi, biraz günümüz ve senin Blender programını anlatmanla devam edeceğiz. Fakat güzel dönüşler alıyoruz. Meraklı izleyicilerimizin çokluğunu fark ediyoruz bu arada.
Evet, sorular geliyor.
Bolca sorular geliyor.
Soruları da yanıtlamaya çalışacağız.
Arada yine onları cevaplayacağız bu bölümde de. Ve tabii ki üç boyutlu dünya deyince aslında daha önce bunu bir kitap halinde oluşturmuştuk. Üç boyutlu sinema tarihi diye bir kitabımız var. Daha önce çıkmıştı bu kitap. Biliyorsun ben beraber çalışmalarımız da oldu bununla ilgili. Ben yine bu konuyla ilgili tarihçiden biraz bahsetme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü üç boyutlu deyince direkt grafik ya da direkt bilgisayarda başlamayan bir durum bu. Yani bunun da geçmişe dönüp baktığımızda kendine ait ayrı bir kulvarda ilerlediğini görüyoruz aslında. Çünkü nasıl resimden fotoğraf sanatına geçildiyse çok daha eski yıllarda fotoğraf sanatıyla birlikte üç boyutlu görüntüleme çalışmaları, yani stereoskopik fotoğrafçılığın da aynı tarihlerde başladığını ve sinemayla beraber paralel bir kulvarda ilerlediğini biliyoruz. Nedense yani insanları ben bahsettiğim zaman üç boyutlu görüntülemeyle ilgili ne bildiğini sorduğumda aldığım cevap genellikle 80'lerdeki filmler <laughs> oluyor. Yani sanki
Evet, ve ben de o dönemde Jaws 3 ve evet, bilinen bir, evet.
evet, özellikle Jaws 3, 13. gün korku filmleri. 80'li yıllardaki sinema Hollywood filmleriyle başladığı gibi bir algı var. Ama tabii ki merak edip araştırdığımızda bunun çok daha gerilere, çok daha eski tarihlere gittiğini biliyoruz. Ama evet, ama tabii esas konu senin de söylediğin gibi metabolizma, yani insan gözündeki özel bir husustan kaynaklanıyor üç boyutlu algımız.
1800'lü yıllara kadar gidiyor aslında. Evet.
İnsan gözleri arasında 6 santimlik, 6,5 santim, hatta 6,4 milimlik bir Kişiden kişiye de tabii değişebilir bu. Bir mesafe var. Yani sağ gözümüz ayrı bir görüntü görüyor, sol gözümüz ayrı bir görüntü görüyor. İkisinin arasındaki 6,5 santimlik mesafeden dolayı da biz görüntüyü 3 boyutlu olarak algılıyoruz. Yani bu teknik açıdan artık tamamen bilinen, sır olmayan bir durum. Ama geçmişe dönük baktığımızda çok çok eskiden beri aslında bu bilginin bilindiğini, sanatçıların bu bilgiyi kullandığını ve pek çok örnek çizimlerde de sanatçıların bu tekniği hesaplayarak, yani fizik anlamında hesaplayarak eserler ortaya koyduğunu biliyoruz.
Aslında bir altın oran dediğimiz şey var. Bu Da Vinci'nin de eserlerinde yer alan.
Evet.
Yani insan formu olarak biz altın orana göre.
Senin de söylediğin gibi altın orandan ayrıca bahsetmek gerekiyor. Çünkü altın oran insanlık tarihinde yine baktığımızda çok çok eskiden beri bilinen, sanatçıların, mimarların kullandığı bir oran olduğunu görüyoruz. Çünkü aslında Leonardo da Vinci'nin de bunun üzerine yapmış olduğu o insan figürü var biliyorsunuz. Orada tamamıyla altın oranı aslında anlatıyor.
Evet.
Çünkü en basitten bir kolumuzun uzunluğunu alıp sayısal değerini dirseğe kadar olan kısmıya böldüğümüzde çıkan orantı altın oranı veriyor. Bunun gibi farklı materyallerle de bunu denemişler. İşte çiçeğin boyu, ağacın boyu, ağacın gövdesini çiçekle orantılamışlar ya da çiçeğin sapıyla üst kısmını orantıladıklarında doğada, yani Tanrı'nın yarattığı doğada, tanrısal yaratımda hep bu sihirli rakamı görmüşler. Yani altın oran dediğimiz şey sanatta da çok fazla kullanılmış. Özellikle sinemaya da uyarlandığını biliyoruz. Yani şu anlama geliyor: estetik açıdan nasıl daha iyi görünür? Bir objeyi görüntülediğimiz zaman resmin tam ortasına koyduğumuzda bu bize kaba ya da itici gelebilir. Ama altın orana uygun kurallarla bir resim çerçevesine yerleştirdiğimizde çok daha estetik durduğunu görebiliyoruz. Resim sanatında da kullanıldığını biliyoruz. Yine
Bu aslında altın oran olayı şu an günümüzde de popüler ve o dönemden bir alışkanlık haline gelmiş tasarımcılar, özellikle grafik tasarımcılar ikon tasarımı yaparken özellikle bizim akıllı telefonlarda olan uygulamaların ikonları vardır.
hı hı, tabii. Evet, evet. Hı hı.
Bu ikonlar da altın orana göre hesaplanır ki insan gözü daha iyi algılayabilsin diye.
Evet. Daha estetik bir görüntüye ulaşsın diye.
Yani daha estetik bir, daha oranlı diyelim aslında.
Hı hı.
Estetikten çok oranlı gördüğümüz zaman yani ikon küçük olmasına rağmen biz onu net ve temiz olarak görebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii Hollywood'daki çok önemli yönetmenlerin filmlerinde de buna çok rastlıyoruz. Mesela Spielberg'ün tüm filmlerinde her sekansta, her sahnede zorlar. Aynı şekilde Martin Scorsese de buna katabiliriz. Yani onda da aynı şeyi görüyoruz. Altın orana çok fazla önem verip sahnelemeleri, görüntülemeleri hep buna göre yaptıklarını biliyoruz.
Tabii biz yine gözler arasındaki mesafeye dönelim. 6,5 santimlik mesafe sayesinde insanlar 3 boyutlu bir görüntü görebiliyorlar. Yani sağ gözde ayrı bir görüntü oluşuyor, sol gözde ayrı bir görüntü oluşuyor ve beyin gözden gelen bu iki farklı görüntüyü birleştirerek 3 boyutlu görmeyi başarıyor. Tabii bu neye yol açıyor? Tarihte özellikle resim sanatında uğraşanların bu bilgiyi bildiğini görüyoruz. Özellikle Ayasofya'daki bizim mozaikleri örnek olarak ben göstereceğim. Bunlarda da var. Gidenler bilir, sen de belki gidip deneyimlemişsindir.
Evet.
Duvardaki İsa figürüne baktığımızda evet, hangi açıdan bakarsak bakalım o bizi izliyormuş gibi hissederiz.
Aslında simetrik değildir.
Meryem Ana figürü de aynı şekilde. Keza daha sonra ortaya çıkarılan şu Serafim Meleği'nin görüntüsü. Biz nereden gidip hangi açıdan bakarsak bakalım, sağ köşeden ya da yürüdük sol köşeye gittik baktık. O hep bizi takip ediyormuş, gözüyle bizi izliyormuş gibi bir hisse kapılıyoruz.
Şu an sana bakıyor, aynı zamanda bana da bakıyor.
<laughs> Evet. Tabii bunu nasıl sağladığını araştırdığımız zaman Rönesans ressamlarının da bu tekniği bildiğini ve kullandığını fark ediyoruz. Esas olay sağ gözün iç çukurundaki görüntüyü diğer göze, sol gözün iç çukurundaki görüntüyü de diğer göze çizmelerinden kaynaklandığını anlıyoruz. Aslında tabii bu biraz şaşı bakmak gibi, biraz ilk gördüğümüz anda bizi şaşırtan bir görüntü gibi oluyor ama dikkat ettiğimiz zaman sol gözün sola, sağ gözün sola, sağa çizildiğini, ters çizildiğini fark etmek mümkün. Aynı şekilde bunu Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sında da görüyoruz.
Mona Lisa'sında da var.
Yani aynı etki onda da var. Gidip müzede, Louvre'da izlediğinde yine nereden bakarsan bak çizgi üzerinde yürüdüğümüz zaman her açıdan onun bizi izlediğini, baktığını fark ediyoruz. Sanki gözüyle bizi takip ediyormuş hissine kapılıyoruz. İşte bunu sağlayan şey gözler arasındaki mesafeden kaynaklanan üç boyutlu algı fizik bilgisini diyelim. Eski insanların da, sanatçıların, bilim adamlarının, fizikçilerin de bildiğini anlıyoruz. Yani Ayasofya'nın yapıldığı yıllar 570'li yıllar ki Ayasofya yapı olarak da muhteşem bir binaydı. Günümüzde bile öyle bir eseri yapmak çok zor, mimari açıdan söylüyorum. O günkü mimarlar ne kadar ileri bir bilgiye sahipse, matematik açısından ne kadar güçlü bir bilgiye sahiplerse aynı şey ressamlarda da söz konusu. Onlar da oluşturdukları resimlerde aynı bilgileri kullanmışlar. Tabii Leonardo da Vinci yani her dönemin dahi bilim adamı, muhteşem bir sanatçı ve bilim adamı diyoruz. Çünkü çok fazla konuda yazıp çizdiğini görüyoruz ama onun da
O dönemki mimarlar olsaydı aslında şu an yaşasaylardı belki İstanbul daha iyi bir görüntüye sahip olabilirdi.
evet, kesinlikle yani eski halini tasvir ettikleri bir takım çizimler, grafikler var. Onları görüp de hayran olmamak mümkün değil gerçekten.
Mümkün.
Yani şu Leonardo'nun resmine tekrar dönmek istiyorum. Leonardo da Vinci'nin gözler arasındaki mesafeden kaynaklı olarak üç boyutlu algıyı fiziksel anlamda ortaya koyduğunu bu çizimle anlıyoruz. Çünkü yıllar sonra 1800'lü yıllarda fotoğraf çalışmalarına başlarken benzer çizimleri birazdan göreceğiz. Watson, İngiliz fizikçi Sir Watsone'un da çizdiğini ve bu prensipten hareketle iki objektifli fotoğraf makinesi yaptığını biliyoruz ama bunu ilk bir fizik anlamında çizimle ortaya koyan yine Leonardo da Vinci olmuş. Ve tabii fotoğrafın başlangıcından daha önceki bölümlerde bahsettik. Joseph Nicephore Niepce'in kendi oturduğu odayı bir kamera obscura'ya çevirerek duvarına bir sabitleme sıvısı sürdüğünü, bu çok uzun süre yani 8-10 saatlik bir pozlama sonucunda da evinin duvarında, odasının duvarında ilk fotoğraf kaydını 1839 tarihinde yaptığını anlatmıştık. Yine benzer bir süreçte fotoğraf çalışmaları sürüyor. Sir Charles Watson'un da 1838 yılında dikkat çekmesi gereken bir tarih çünkü ilk fotoğraf kaydından önce, bir yıl önce onun da iki objektifli yani sol göz için ayrı, sağ göz için ayrı çekim yapabilen stereoskopik fotoğraf makinesini geliştirdiğini biliyoruz. Yani bu tabii ki çizimlerinde de görüyoruz. Artı yapmış olduğu ilkel fotoğraf makinesinde de bunları kullandığını ve ilk görüntüleme kayıtlarını Sir Charles Watson'un başlattığından da haberdarız. Evet, şu an ekranda gördüğümüz şeyler de yine o döneme ait stereoskopik kayıtlar. Çünkü çift fotoğraflar görüyoruz. Bakın mesela New York'un orada bir fotoğrafı var. Sol göz için ayrı bir kayıt, sağ göz için ayrı bir kayıt. Belli bir mesafeden bir yardımcı aparatla, bu bir gözlük gibi bir şey. Onun içinden baktığımızda gözlerimiz o görüntüyü çakıştırdığında o görüntüyü derinlikli stereoskopik olarak algılıyoruz. Esas hikaye aslında bu. Zamanla tabii farklı modelleri de geliştirilmiş bunun. Yani ilk ilkel tahta bir araçtan başlıyor. Sonrasında farklı modelleri var.
Gözlüğe dönüşüyor.
Evet, 1800
Asetat ve aslında mavi ve kırmızı, yeşil, turkuaz, anaglifi,
Evet, anaglif gözlüklerden de birazdan bahsedeceğiz. Onların da başlangıcından bahsedeceğiz ama ilk başta bir tahta çubuk üzerinde bir delik var. O deliğin içine diğer iki görüntüyü bir arada gözle netleyerek görmemizi sağlayan yardımcı aparatlar var ki bunlar ilk ilkel üç boyutlu stereografik izleme gözlükleri.
anaglif gözlükler, stereografik gözlükler.
Bunlar da 1910'larda, 20'lerde ve 60'lara kadar, 1860'lara kadar kullanılmış üç boyutlu görüntüleme gözlükleri ve cihazları.
Tabii önemli olan husus şu, ortada bir teknik anlamda sadece fotoğraf var ve bir araçla biz iki tane sol göz için ayrı çekim yapmış, sağ göz için ayrı çekim yapmış. İki fotoğrafı yan yana koyup belli bir mesafeden çakıştırıp görmeye çalışıyoruz. Ama bu bir aslında görüntüleme yöntemi değil. Senin söylediğin gibi anaglif yöntemi ilk defa bir Alman fizikçi, Alman bilim adamı Wilhelm Rollmann geliştiriyor. Yine oldukça eski tarihlerde 1850'de anaglif sistemin keşfi diyoruz buna. Anaglif sistem üç farklı rengin işte bizim grafikte çok sık kullandığımız RGB gibi, yani red, kırmızı, green, yeşil ve blue, mavi. Üç rengin farklı tabakalarla bir araya gelip resmi renk katmanları olarak oluşturması. Esas tanımı bu. Yani şeydir, grafikerler bilir, CMYK çok sık kullanılır biliyorsun. Aynı olay aslında ama anaglif yöntem olarak William Rollman'ın bunu bulması.
Biraz da sanki paralaks gibi bir etki de var anaglifte sanıyorum.
Evet.
Çünkü background ve foreground ayrılıyor birbirinden biraz ve sanki bizi hani sinemanın ilk halinden bahsetmiştik.
İki farklı görüntü, foreground. Kesinlikle evet.
O dönem tren sahnesi vardı.
Evet, evet.
Ondaki etki gibi nesneleri sanki burnumuzun ucundan geçiyormuş gibi bir etki.
Yakında görmemizi sağlıyor.
Evet.
Zaten üç boyutlu stereoskopik algının olmazsa olmazı bu. Yani sol göz için ayrı bir algı, sağ göz için ayrı, iki ayrı kayıt mutlaka gerekiyor. Ki zihin bunu beynin birleştirdikten sonra üç boyutlu görüp derinlikli algılayabilmemiz için. Tabii Rollmann'ın çalışmasından sonra anaglif sistem bulundu 1850'de. Yaklaşık bir 8 sene sonra da iki Fransız bilim adamı, fizikçi Joseph Dalmadia ve Louis de Huron oturup anaglif gözlükleri ilk defa deneyip kullanmışlar. Bu çok enteresan bir bilgi çünkü çok eski bir tarih. 1858'de anaglif gözlük kullanarak stereoskopik görüntüleri izleme şansları olmuş. Bu yüzden de anaglif gözlüklerin başlangıcı bu iki Fransız fizikçi sayesinde 1858'de başlamış. Yani ne kadar eski bir tarih değil mi?
Evet.
Baktığımızda o yıllarda üç boyut daha, çünkü ortada fotoğraf yok.
Oldukça.
Yani düşündüğümüz zaman 1858 tarihi gerçekten fotoğrafın başlangıcına yakın yıllar ama ortada henüz selüloid film yok. Resim hareketlendirme çalışmaları bile 1870'lere kadar uzuyor. Ama o tarihte iki Fransız bilim adamının bu konuda çalışmış olduğunu bilmek çok enteresan gerçekten. Tabii ilk başta onlar da blue ve red, mavi kırmızı anaglif gözlüklerle denemeler yapmışlar. Daha sonra yeşil de işin içine giriyor. Yeşil ve kırmızı anaglif gözlüklerle de denemeler yaptıklarını biliyoruz.
Bir de çok enteresan, ben deneyimlediğim bu şekilde hazırlanmış çünkü çizgi roman kitaplar var.
Evet.
Ve Ters, bazılarında bir endüstriyel tasarım hatası olabiliyor.
Hı hı.
Ters basılıyor gözlükler. O zaman o etkiyi alamıyorsunuz mesela.
Evet.
Yani yeşille kırmızının sağda veya solda olduğunda karışmaması gerekiyor birbirine.
Karışmaması lazım. Evet. Tabii çünkü sol göz için sol gözün kaydı ayrı, sağ gözün kaydı ayrı.
Evet.
Ters çevirip karıştırırsak o üç boyutlu algı bozuluyor dolayısıyla. İlk planlanan algı sürecini bozmuş oluyor.
Evet.
Yine senin geçen programlarda bir at hikayesi sormuştun.
Evet.
Burada şimdi ondan daha detaylı bahsedeceğiz. Çünkü Edward Muybridge bu konuda uzman bir kişi ve ilk üç boyutlu stereoskopik fotoğraf hareketlendirme çalışmalarını yapan kişi de o. Bildiğimiz gibi Muybridge aslında çok ünlü bir İngiliz fotoğrafçı. Fotoğrafın ilk yıllarında özellikle 1860'lardan başlayarak at yarışlarını çekmiş. Çok enteresan. Zenginlerin, soyluların at yarışlarında her zaman bir tartışma çıkıyor tabii.
Foto finish atılış olayı.
Foto finish olayı, evet. Hepsi diyor ki benim atım kazandı, yok benim atım kazandı, birbirleriyle tartıştıkları için sonunda fotoğrafçı olarak Muybridge'i çağırıyorlar. Gel yardım et, kavga etmemize engel ol, bir yöntem geliştir. O da foto finish dediğimiz yere farklı kameralar koyarak, birkaç tane kamera hatta koyarak çekimler yapmış. Bir sürü at fotoğraf çekimleri var. Sonrasında da bunları yine kare kare birbirine ekleyerek ilk hareketlendirme çalışmalarını bu fotoğraflar üzerinden yaptığını biliyoruz. 1870'lerdeki Muybridge'in bu çalışmaları sinema tarihinde de önemli bir unsur olarak resmin hareketlendirilme çalışmalarında karşımıza çıkıyor. Ama tabii Muybridge bununla da yetinmemiş. 1870'ten sonra stereoskopik fotoğraf makinelerinin çıktığını görüyor. Çift objektifli, çift kayıt yapabilen fotoğraf makinelerini yine kendisi alıp deneyimliyor. At yarışlarını da yine onlarla çekmiş. Yani atların stereoskopik olarak o foto finish'e geldikleri anları kısa kısa şeritler halinde çektiğini, sonrasında da yine bir zootrop yardımıyla ve anaglif gözlükle bunu izlediğini biliyoruz. Çok enteresan geliyor bana Muybridge'in ta 1870'lerde bunu yapması.
Evet.
Hatta 1878'de bir gösteri de düzenlemiş. 15 Haziran 1878'de yaptığı özel bir gösterimde basına tanıtmış bunu. Yani bakın demiş, işte böyle bir yöntem var. 3 boyutlu stereoskopik algı, 3 boyutlu izleme yapabiliyoruz. Fotoğrafları hareketlendiriyoruz. Orada bunun sunumunu gerçekleştirmiş.
Evet, ben de bununla ilgili bir atölye yaptım aslında. Antalya Kaş'ta bir sinema derneği var. O dernekle beraber animasyon ve sinema okulu öğrencileriyle bu çalışmayı
Hı hı.
Şimdi dilersen yine Blender'da kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü meraklı izleyicilerimiz o bölümü çok <laughs> istekle bekliyorlar, hevesle bekliyorlar.
Evet.
Yusuf hocamız bize Blender göstermeye devam etsinler diyorlar.
Evet.
Bugün bize nereden nasıl devam edeceksin? Blender'da ona başlayalım istersen. Evet, şimdi ekmek modelini Blender'da nasıl yaptığımızı senden görelim istiyoruz.
Evet. Öncelikle Shift A tuşuna basarak Mesh Cube nesnemizi çağırıyoruz. Her zaman için nesnemiz primitif bir nesneyle başlıyor. Öncelikle bunu belirtelim. G ve Y tuşuna basıyorum. Biraz manipüle ettim yine. Ve Subdivision yine Catmull Clark'ın tool'uyla devam ediyoruz. Şöyle devam edelim. 3'e basıyorum. G ve G'ye basarak ve mouse'la nesnemizi taşıdık. Daha smooth gözükmesi için Shade Smooth diyoruz. Ve detayları Loop Cut aracılığıyla giriyoruz yine. Ctrl R dedik ve taşıdık. Şimdi 3'e basıyorum, 1'e basıyorum. G ve Z tuşuyla biraz yukarı doğru taşıdım. S ve Z'ye basarak biraz manipüle ediyorum tekrar. 3'e bastım. Oldukça basit bir nesnemiz var. Hemen birazcık daha detay ekleyelim.
Evet. Şimdi şurada loop cut vereceğiz. 4 tane vermemiz yeterli olacaktır. Ve şimdi şekil olarak biraz daha manipüle edeceğiz. Şöyle edit moda geliyorum. Nesnenin tamamını seçtim ve burada smooth vereceğim şimdi. Eski haline geri geldi. Evet. Şimdi bunu kaydetmeyi unutmuyoruz. Nesnemizi ekmek olarak kaydediyorum. Ve şimdi burada bir şey yapacağız. Inset vereceğiz. 3 tane tek tek verirsek daha doğru olabilir. Insetleri Inset faces diyorum. Şöyle inset faces. Şimdi şöyle yapalım. Bu nesneyi daha iyi görebilmek için üzerinde estetik bir detay var. Bu fırıncıların yaptığı bir detay aslında. Ekmek üreticilerin yaptığı bir detay. Üzerinde kesik.
Evet, hamuru çiziyorlar arada çünkü.
Evet, evet.
Fırına vermeden önce yaptıkları çizgileri piştikten sonra görüyoruz detay olarak.
Evet, evet. Bu detaylarda işin daha güzel gözükmesini sağlayabiliyor tabii ki.
Evet.
G ve S ve Y tuşuna basıyoruz önce. Şöyle biraz manipüle edelim. Evet, güzel. S ve Y. Bu detayı da girdikten sonra nesnemiz bitmiş olacak. Her yönden 360 derece nesnemizi görebiliyoruz.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz modellemeyi paylaştığın için. Sevgili izleyicilerimiz, konuyla ilgili, özellikle Blender ile ilgili sorularınızı bize yine mail adresimize yazabilirsiniz. Sorabilirsiniz tekrar sorularınızı. Size özellikle tek tek hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Yine bize göndereceğiniz, özellikle kendi yaratmış olduğunuz kısa animasyonları, kısa videoları ve objeleri de ekranlarımızda paylaşacağız. Bir programın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyoruz. Bir sonraki 3 Boyutlu Dünya programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.